Ben Egemen.
Ben Mehmet.
Arkadaşlar bugün Minecraft, Brawl Stars oynuyoruz. Artık bıktık ya.
<laughs>
Kaçıncı video ya? Hep video olmuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, olmuyor.
Olmuyor.
Benden görüyorsunuz.
Yani bizden değil. Kendisi video çekmiyor. Evet arkadaşlar.
Evet.
Mehmet'in şeyinden zaten ismini anlamışsınızdır.
Hı.
Ve sen o sıra karakterlerimi göster.
İşte böyle. Böyle geçsiniz falan filan, Spike, Emz, Frank, Genie, Mortis, Surya, Gale böyle.
Ben de bir yandan kutuyu açayım.
Bunu tıkla. Ben.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Egemen'e arkadaşlar Egemen'e karakter mi çıkacak aksesuar mı hiç bilmiyoruz ama.
<laughs> Karakter bak sana, karakter bak.
Aksesuar ya. Mr. P'nin aksesuarı çıktı arkadaşlar. Nasıl bir rezillik ya bu?
Yazıklar olsun.
Olsun. Sana Brawl Stars. Ben atsaydım işte ya. Ben atsaydım.
Evet, en azından boş çıkmadı aksesuar. O da iyi.
Doğru.
Ay şey işte kutu.
Arkadaşlar sizce bana mega kutudan bir şey çıkacak mı?
Evet, ben Surge aldım. 5 rütbe Surge.
Ben öyle ki. Çünkü görev az kaldı görevin bitmesine.
Bu ne ya? Sokaktan motor geçiyor gaza basıp. İnşallah video sesi gelmemiştir. Brum brum diye gidiyor. Evet. Sana çok kötü bir şey itiraf etmek zorundayım. Sen mümkünsün.
Ege, ben bu videoda söyleme.
Şaka şaka. Ya şaka yapıyorum zaten. Espri işte, espri. Mehmet öldü.
Öldüm gittim ama Surge'ü öldürdüm.
Beni mi öldüreceksin?
Ya.
International check my time.
Ben de çekay. Ben geldiğimde onları öldüreceğim. Sen merak etme. Ben direkt ölümüne dalıyorum. Ölümüne dalıyorum dedim. Bak öldürdüm.
Evet, orada Surge'le şey var, tutuyor. Dikkat et işte.
Ben sonra öldürmüştüm. Herhalde yeniden doğdu.
Başka Surge o. Öbür Surge karşıda bir yerde.
Bizi sıyırdı.
Uy, öldürdü.
Ya boşuna ultimi bastım ya.
Evet birader. <clears throat> International. Don don dur dur don don. Don don dur dur don don. Don don dur dur don don dur dur don don dur dur don don.
Ya korktu. İşte bu Surge.
Bıkşınk. Bıkşınk. Öleceksin. Sen öleceksin.
Sen öleceksin.
O ölecek evet. Sen merak etme.
Acaba Türk mü?
Kafan evet herhalde Türk.
Kafan.
Ha? Ne oldu?
Kapan.
Hı?
Kafan.
Uf. Gördün mü? İki mermiye fake attım. Surge merhaba.
Selamun aleyküm.
Aa, diğer Surge.
Ya.
Şurada, şurada.
Merhaba.
Ege şurada ya.
Biliyorum biliyorum.
Oh yeah.
Bu kadar basit. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. 50 aboneye az kaldı. Arkadaşlar yani 50 abone iyidir ya.
Evet.
Yani bizim için bu
Ege kaç aydır ya da yıldır çekiyoruz?
9 ay 10. 10 oldu.
Ne oldu? Vay bir olmuş.
Aha.
Yani bu bizim için güzel bir şey.
Yani
10 ay 10 ay sonra 40 abone.
evet.
Bir yıl olmadı daha.
Hazır hazır ha. Yani yani senin doğum gününe kadar, çünkü annen şeyine izin vermiyor kameranın.
Hı. Doğru.
O zamana kadar 12 yıl olur. Ay 12 yıl diyorum, 12 ay yani bir yıl olur.
Evet.
O zamana kadar.
11 Mayıs'ta.
Hello.
Hello. Albay Rafı ölmedi ama yine de şey öldü. Neydi?
Hello, hello.
Stu oldu. Öldü.
Arkadaşlar bu
Boşuna ulti. Boşuna ulti.
arada yorumlara yazın hangi oyunu istiyorsunuz diye.
Hı.
Ya Clash Quest mi? Brawl Stars mı? Minecraft mı? Yoksa Clash Royale mi? Clash Royale de çekebiliriz.
Hı. Evet arkadaşlar, Clash Royale'lerimiz var tabii. Çok fazla kupayım ben. 4000. 4000'e geldim. 10 seviye.
Merhaba, hello, hello, hello.
Hem arkadaşlar Clash Royale'leri çekersek siz de görüp oynayabilirsiniz. Ya da bizim klana katılabilirsiniz. Belki yani arkadaşlar bir 1000 abonemine olunca belki klan çok dolursa sizinle.
Uy! Hayır, öldüm ya. Adamın şeyini öldüm.
Çünkü hep gereksiz kişiler var.
Evet arkadaşlar. <clears throat>
İşte dolursa yani belki 1000 abone olunca sizinle oynayabileceğiniz vs atabiliriz.
Arkadaşlar bu arada Clash Royale'deki klanımızın ismi Fetih Tepe, hepsi büyük harfle.
Fetih Tepe.
Zaten bir tek biz varız Fetih Tepe isminde. Ben o yüzden öyle koydum.
Boşuna. Yani ölür şu Stu ölünce zaten hesaplaşmaya kalıyoruz. Yok kalmıyormuşuz.
Ve 3 takım vardı. Sen uyuyorsun galiba. O yüzden
Bakmadım. Tamam Stu öldü, öldü Stu.
ya ben de öldüm ha. Ay iyi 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 iyi.
Hesaplaşma.
Ulti. Ölme. Bak ben ne dersem onu yaptım.
Öldüm.
<laughs> Ulti dedim, ulti attım.
<laughs> Ulti.
Ölme dedim, öldüm.
Ama ölmedi. Ha 250.
Ha bitti senin görevin.
Evet. Ama alamıyorum. Aa, alabiliyorum. Alabiliyorum. Ya öyle ya.
Ya bu ne biçim kutu aman. Olur be. Olmazmış. Sana bir Gale çıksın ya.
Gel var ya bende.
Ha o zaman sana bir search var.
Mr. P çıktı. Mr. P ya da Byron.
Hayır çıkmasın arkadaşlar. Çıkmasın.
Ne?
Onun gizemleri bitmeden benim gizemlerim bitecek. Benim hesabım çalındı. Benim olacak.
Çıksın. Çıksın. Şimdi hemen görevlere bakıyoruz. Ege Pokemon Barley mi Tara mı?
Hum hum hum.
Ben görev diyorum, sen nereye bakıyorsun?
Hum hum hum. Onur rütbe.
Diyorum.
Arkadaşlar bu arada isterseniz canlı yayın da yapabiliriz. Sıkıntı yok.
Evet.
O biraz canlı yayın biraz sıkıntılı ama yaparız.
Ha.
Neyse sen şu kutuya saldır.
Tamam.
En dibindeki. Hocam ben niye çok yavaş yürüyorum böyle?
Şu bir seviyesinde ondan.
Hayır, internet çekmediğinden daha da yavaş yürüyorum.
Ha. 8 bit kadar yürüyorsun.
8 bit bile benden daha hızlı. Çünkü onun şey var ya.
Ne?
Yıldız gücü.
Hı.
Hızlanma. Benim o da yok. Dırırım.
Senin ışınlanma var o kadar.
Dırırırırırım.
Arkadaşlar Egemen'in ışınlanması var o kadar. Ve o da çıkmadı.
Evet. Yine o da yok.
7 seviye bile.
Hayır internet. Ölmek istemiyorum internetten. En nefret ettiğim ölüş.
Ha, şunların hepsine bayağı bir hasar verdim.
Ben kaçar Mehmet.
Ultimi atmayacağım.
İnternet. Artık internet şarkısı yaptım. İnternet.
Yanlışlıkla ultimi attım.
İnternet. Geri kaç. Ve sen öldün. Çünkü sen öldün. Byron gelir ve beni öldürür. Çünkü yanımda yedilik kim var acaba? Ve internet çekmiyor galiba.
Ben neden yokum burada? Oyun bana yetti.
O hep baktı. Neyse boşver.
Arkadaşlar Egemen'in en üzücü şarkısını dinledik. Dinledik ve gözlerimiz gözyaşına boğuldu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye. Sonlandı.